Biz bu kararlı ve çalışkan duruşumuzu ortaya koyarken Ankara'da yatarak siyaset yapmayı alışkanlık haline getiren birilerinin bundan rahatsız olacağını tahmin etmiştik az çok. Ama bu kadar da hızlı bir tepki beklemiyorduk. Meğer dün krizlerin ortağı Bahçeli meclisteki grup toplantısına giderken arabasının camından bu pazar seçim olsa Deva Partisi hazır afişimizi görmüş okumuş. Afişimiz aklına iyi yer etmiş ki, olsa ki konuşması sırasında prompterdan, metinden çıkıp, ki pek yaptığı iş değil, bize laf yetiştirmeye çalışmış. Ne demiş? Elimde kalem olsa altına yazardım, pazar günü seçim yok demiş. Şimdi tabii herhalde hızlı geçerken anlamadı mı? Ya da Türkçe sorunu var, onu anlamadık ama önümüzdeki pazar günü seçim yapılacak demedik ki biz orada. Seçim yapılsa hazırız diyoruz. Burada bir mana var. Her an hazır olduğumuzu vurguluyoruz. Belli ki anlamamış. Tabii o afişte dikkatini çeken kelime muhtemelen seçim. Çünkü siyasette tek ilgisi bu seçim günleriyle alakalı. Seçimin hangi gün yapılacağına daha önce birkaç kere karar verdi biliyorsunuz. Erken seçim çağrılarında bulundu. Ama erken seçim çağrısında bulunuyor, ondan sonra kayboluyor. Seçim sonuçları zaten malum. Burada tekrar etmeye gerek yok. Seçim sonrası da kâra ortak, zararda yok. Nasıl ortaklık anlamadık bu işi yani. İktidara ortak olmanın her türlü nimetinden faydalanıyor. Tek bir bakan ismi bile vermeyerek krizin ve bütün bu sıkıntıların olumsuzluklarının oluştuğu sorumluluktan da kaçabileceğini zannediyor. Biz o alanı açmayız. Ona ortak olduğunu sürekli hatırlatırız. Öyle kendi partisinden bakan olmayınca ben ortak değilim, krizlerin dışında dururum dedirtmeyiz. Onun için bakın şöyle bakıyoruz ki gerçekten Bahçeli'nin bu ülkeye faydalı tek bir icraatına rastlamıyoruz. Hafızalarınıza şöyle bir zorlayın ya, yirmi beş yıldır genel başkanlık yapıyor değil mi? Bu ülkeye katkısı nerede oldu? Hangi icraatı ortaya koydu? Hangi güzel fikri geliştirdi? Varsa yoksa kriz. Her ortağı olduğu iktidar ülkeyi krize sokuyor. O yüzden biz kendisine şaşırmıyoruz, alıştık. Çeyrek asırlık genel başkanlığında tek bir hayırlı işini görmedik, görmeyeceğimizi de biliyoruz. Her konuştuğunda bol bol kuru slogan, bol bol hamaset. Ben şimdi buradan Sayın Bahçeli'ye seslenmek istiyorum. Ya şöyle bir çıkın, hamaset yapmadan, kuru slogan atmadan nasıl bir Türkiye görmek istediğinizi bir anlatın ya. Türkiye'nin hangi sorununun nasıl çözülmesi gerektiğini bir anlatın. Ama hamaset, küfür, hakaret, aşağılama, boş laf kullanmadan.
Şöyle temiz bir dille bir anlatın. Nasıl bir Türkiye görmek istiyorsunuz? Bundan tam bir yıl önce açıklamıştı arkadaşlar, bakın tam bir yıl önce. Ne demişti? Biz yeni bir anayasa yazmaya başladık demişti, değil mi? Ortada hiçbir şey yok. Yapamazlar. Böyle bir icraat alışkanlığı yok. Çözüm üretme alışkanlığı yok. Geçen hafta kürsüden sordum kendisine. Nerede dedim şu sizin yeni anayasanız dedim. Ne oldu? Niçin ses çıkmıyor? Neden açıklamıyorsunuz? Çıkın bir ortaya koyun. Bak biz çalıştık ettik koyduk sapasağlam kırk beş sayfalık bir metin ortaya koyduk. Ya siz de şöyle bir sayfa yazın bir ortaya koyun ya. Yapamazlar arkadaşlar, yapamazlar. Hamaset üzerinden siyaset yapmaya alışanlar bu ülke için faydalı tek bir yenilik ortaya koyamazlar. Büyük ortağından da izliyoruz. Büyük ortak da düştü o tuzağa. Hamaset siyasetinin tam içine koydu kendisini. Sayın Erdoğan ülkenin şu anda tek bir sorununa çözüm üretiyor mu Allah aşkına? Yok. Çünkü o alana girdiğin zaman orası bataklık. Hamaset siyasetinin sonucu bataklık. Çözüm üretemezsiniz artık oradan. Sürekli düşman arar durursunuz. Mümkün değil arkadaşlar, mümkün değil. O yüzden biz bu otoriter ittifakın küçük ortağının da artık büyük ortağının da sözlerini ciddiye almıyoruz. Biz işimize bakıyoruz. Biliyoruz ki bu iş bize düşecek. Bunu biz yapacağız. Biz çözeceğiz. İyi biliyoruz ve onun için de hazırlanıyoruz. İşimizi şöyle bizi sosyal medyadan ya da ekranları başında izleyenler için tekrar bir anlatayım. Son bir senede tam altı ayrı alanda eylem planı açıkladık. Altı ayrı alanda. İktidarımızın ilk doksan gününde ve üç yüz altmış gününde ne yapacağımızı madde madde vatandaşlarımıza taahhüt ettik. Çünkü biz zamanı gelince bakarız, kervan yolda düzülür anlayışıyla siyaset yapmadık, yapmıyoruz. sekiz Haziran iki bin yirmi birde ilk adımımızı toprağa attık ve tarım eylem planımızı açıkladık. Artan maliyetler karşısında beli bükülen çiftçimizin sorunlarını acilen çözmek ve tarım sektörünün yapısal sorunlarına çare üretmek için tam elli altı maddelik bir eylem planımızı ortaya koyduk. Çiftçimizin kredi borçlarının faizsiz iki yıl ertelemesinden gübre fiyatlarının yarısını devletin üstlenmesine, çiftçiye özel düşük elektrik tarifesi uygulanmasından yüzde elliye varan yem desteklerine kadar bir dizi projemizi tarım eylem planımızla takvimlendirdik. İstanbul depreminin yıl dönümü on yedi Ağustos'ta kamuoyumuzun karşısına afet eylem planımıza çıktık. Yerinden yönetimlerin yetki ve sorumluluklarının artırılmasından iklim değişikliğiyle mücadeleye, kentsel yenilenme anlayışından olağanüstü durumları yönetecek kriz merkezine kadar elli dört maddelik eylem planımızda hedeflerimizi somutlaştırmış olduk.
on dört Eylül'de sosyal politikalar eylem planımızı açıkladık. Sosyal güvenlik sistemindeki sorunları çözeceğimizi, sosyal yardım ve destekleri güçlendireceğimizi duyurduk. İhtiyacı olan hanelere asgari gelir desteği uygulamamızla yoksullukla mücadelede gösterdiğimiz kararlı duruşu ete kemiğe büründürdük. dört Ekim'de güçlenmiş parlamenter sisteme geçiş doğrultusunda atılacak adımları Demokrasiye Geçiş Eylem Planı adı altında burada bu salonda bütün ayrıntılarıyla açıkladık. Sürecin sonunda yasamanın, yürütmenin ve yargının tek tek güçlendirileceği, temel hak ve özgürlüklerin güvence altına alınacağı, yarının Türkiye'si için güçlendirilmiş parlamenter sistem üstünde altı siyasi parti olarak mutabakat sağladık ve geçen hafta da bunu kamuoyumuza duyurduk. yirmi yedi Ekim'de İstanbul'da Türkiye'yi fikir ve üretim üssü yapmak amacıyla yarına atılım eylem planımızı açıkladık. Yeni teknolojilerin pınarı olacak bir Türkiye'ye giden yolun taşlarını yarına eylem planı adı altında birer birer döşedik. Son olarak da on Şubat iki bin yirmi ikide ekonomi ve finans politikaları eylem planımızda güçlü, sürdürülebilir ve kapsayıcı ekonomik büyüme modelimizi ortaya koyduk. Ücretler üzerindeki vergi yükünün azaltılmasını, temel ihtiyaçlar üzerindeki Ö T V'nin kaldırılmasını taahhüt ettik. Varlık fonu gibi kara deliklerin, Cumhurbaşkanlığına bağlı politika kurulları gibi işe yaramaz yapıların kapatılacağını, tüm kamu harcamalarının bütçe içerisinde şeffaf bir şekilde yapılacağını, kamu özel işbirliği projelerinin denetleneceğini ve mali kuralı Türkiye'de uygulayacağımızı ilan ettik.